Haydi bakalım, atlayalım. Evet, yeni bir tane gemimiz geldi. Gemi sanırım katamaran. Katamarana benziyor. Bir bakalım, çok fazla gelen olacak. Hatta geldi bile. Allah! Tamam, bir tane sıyırdım. Çok fazla gelen olacağı için bir an önce toparlanmam gerekiyor. Tamam, R M yedi çıktı. Tam karşımda bir adam var. Ben de yedim stun'ı ama sıyırdım. Tamam, ikisi de gidik. Şimdi. Aha. Vallahi buldum. <laughs> Tamam. Orta katta, güvertede, ortadaki güvertede bir tane kart buluyoruz. Çok fazla gelen var ya. Of. Neyse, bulduğumuz kartı da en üstteki güvertede, e, geminin sağ tarafında, yani sancak tarafındaki bir kapıyı açıyoruz. Ben daha o kapıyı açamadım. <laughs> Bir önceki oyunda denedim fakat kartım yoktu. Kapının önüne kadar gelmiştim. Yani kapının yerini buldum daha doğrusu. Bir bakalım neler varmış içinde. Tamam, gayet güvenli sanırım. Evet. Bir bakalım. M T Z yedi yüz altmış iki var. Güzel. Tam yapılı M T Z. Striker var. Yine Striker çıktı. Ha, güzel. Turuncu şey maskeden var. K T M R var. Yapılı K T M R var. Gayet güzel. Adam mı geliyor? Yok. Wasp var. Oo, R M yedi var. Tamam. Tam teşekküllü çıkacağım ben buradan. Belli oldu. Aha. Bir de kendi loadout'um çıktı bak. on numara. Harbiden güzel mekan. <laughs> Yaptılar mı yapıyorlar yani. Eğer kendi loadout'unun çıkmasını istiyorsan, yani kendi ayarladığın silahların çıkmasını istiyorsan, loadout'u ayarlarken oyun öncesinde loadout'unu ayarlıyorsun ya, orada ayarladığın loadout'u favorilere eklemen gerekiyor. İşte sağ tık yapıyorsun, favori diyorsun. Birinci loadout'un haline geliyor. Birincil ve ikincil ana silahın bu kutudan çıkıyor işte. Ayrıca şöyle bir şey var. Bu güvertede sen bu anahtarı bulamazsan, yani bu kartı bulamazsan, kapıyı açacak kartı buluyoruz ya, güvertenin herhangi bir yerinde oluyor. Orta kattan bahsediyorum. Bulamadın diyelim, başkası almış diyelim. O başkasını öldürürsen o kart ondan düşüyor. Düştükten sonra da tekrardan bu kapıyı açabilirsin. Bunu anlamanın şöyle bir yöntemi var. Bu kapının önüne geldin. Eğer bu kapı kapalıysa demek ki daha açılmamıştır. Ya kart bulunmamıştır ya da bu kart başkasındadır.
Şöyle de bir şey olabilir. Birisi sizden önce girmiştir, kendi loadout'unu almıştır veya sevdiği silahı almıştır. Daha sonrasında burayı terk etmiştir. E siz de mesela ölmüşsünüzdür, tekrardan yenilenmek istiyorsunuzdur, silahınız yoktur. Bu odaya gelip bu silahları alabilirsiniz. Bence gayet mantıklı. Market kısmına gelecek olursak burada gayet güzel bir silahımız var. Geminin market kısmında on bin dolara bu silahı alabiliyoruz. Zombi modda bir tane Ray Gun vardı hatırlarsanız, tabanca. Onun böyle tüfekli hali gibi bir şey. Ayrıyetten Advanced U A V alabiliyoruz. İşte selfie'miz var, güzel maskemiz var, loadout'umuz var. Loadout'umuzu normal çekebiliyoruz. Onun dışında bir adet helikopterimiz var. Bir adet radyo tower'ımız var. Yani kule var ya, U A V kulemiz var ya, açıyoruz yuvarlak bir alanı, U A V yayıyor. Oradaki insanları görüyoruz. Yani geminin içindeyken bu tarz şeylere sahip olabiliyoruz. Gayet güzel bir etkinlik getirmişler. Fortune's Keep oynarsanız bu gemide, bu katamaranda bir iki tur atabilirsiniz. Sanırım gemi iki dakika boyunca hareket ediyor. Yani iki dakika boyunca et-, adanın etrafında dönüyor. Onun dışında belli bir yere geldikten sonra duruyor. Eğer alan oraya kapanırsa gidersiniz. Ama genelde alanın dışında kalıyor gemi. üçüncü, dördüncü alandan sonra. Artık duruma göre bakarsanız. Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.